Merhaba, Psikomore Podcast'a hoş geldiniz. Ben Kerem Yalçın. Benimle beraber Ecem burada. Hoş geldin Ecem.
Hoş buldum Kerem. Nasılsın?
Ee, iyiyim, teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, öyle diyelim. Bir ara vermiştik. Sen askerdeydin, döndün.
Aynen. Ee, aslında daha erken yapmayı planladık. Daha erken yapma sözü vermiştik ama e, benim askerliğin süresinden haberim olmamam dolayısıyla e, şimdi yapmak durumundayız. Neyse ki e, öyle böyle bitirdik. Artık buradayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi bir seriyle, psikolojik ilk yardım üzerine bir seriyle devam etmek istedik. Ee, son yaşadığımız olaylardan sonra, İzmir depreminden sonra. Önümüzdeki bu program dahil üç program psikolojik ilk yardımı ele alacağız. Ee, bu bölüm kriz ve travma kavramından bahsedeceğiz, kavramlarından bahsedeceğiz. Profesyonel müdahalelerden bahsedeceğiz. Ee, bir sonraki bölümde ise kendine yardım kavramını ele alacağız. Ee, serinin son bölümünde de çocuklarla deprem konusunda nasıl iletişim kurulur, ee, bunu ele alacağız.
Öncelikle e, depreme İzmir'de maruz kalmış olan, e, yakınlarını kaybedenlere e, başsağlığı dileyelim. Kalanlara da sabır dileyelim.
Aynen. Evet, o zaman hemen başlayalım. Kriz ve travma arasındaki farkı tanımlayarak istersen.
E, kriz, e, travmadan farklı olarak bireyin e, daha önce karşılaştığı durumlarda kullandığı baş etme stratejilerini artık kullanamaması durumudur. Aslında bu e, daha geçici bir dengesizlik halidir.
Evet.
Travmayı herkes yaşamayabilir ancak kriz herkesin bir gün karşılaşabileceği, daha çok maruz kalabileceği bir durumdur.
Hı hı.
Önemli olan bu noktada krize müdahaledir. Krize müdahale dediğimiz şey de aslında bizim bütün bu serimizi kapsayan psikolojik ilk yardımdır.
Evet. Yani kriz e, dışsal bir olgu diyebiliriz o zaman. Yani deneyimle, deneyimlenmesi dışa dayalı, travma ise e, kişinin içinde yaşadığı dışsal etkenlerin içsel olarak deneyimlenmesi diyebilir miyiz?
Temelde diyebiliriz, evet. Ee, öncelikle bu krizde e, bu psikolojik ilk yardımın kullanılmasının üç tane temel e, amacı vardır. Bunlardan birincisi destek sağlamak.
Hı hı.
E, ikincisi hayati tehlikenin eğer varsa ortadan kaldırılması. E, üçüncüsü de bu destek kaynakları ile ilgili ilişkinin kurulmasıdır.
Eee, bu biraz şu anlama geliyor: Kriz esnasında kişi, eee, sanki böyle gündeme bir bomba atılmıştır ve, eee, hareket ha edemez hâle gelir ve, eee, bir adım atması gerekir ki o, eee, kriz çözümlensin ve bir şekilde bir ilerleme sağlansın. Dolayısıyla bu ilk yardımın temel motivasyonu o adımın atılmasını sağlamak.
Hı hı. Yani istenilen şey e, yaşanan krizin bir travmaya veya e, daha temel olan ihtiyaçlara ulaşılmasına engel olmasını önlemek diyebilir miyiz?
Eee Hıh.
E, psikolojik ilk yardımın ve genel olarak ilk yardımın aslında amacının.
Hı hı. Hı hı. Eee, diyebiliriz. Çünkü, emm, krizin aslında iki yüzü vardır. Bir kötü yüzü ve bir iyi yüzü vardır. Ama iyi yüzü görebilmek, eee, çok kolay değildir ve bunun için, eee, bir çaba gerektirir ve bu çabayı ancak bu şekilde sağlayabiliriz.
Nedir bu iyi yüz?
Eee, bundan öğrendiğimiz şeyler, daha öncesinde bir, eee, durumla baş etmede kullandığımız o baş etme stratejilerini yeniden hatırlayabilmek ve yeniden uygulayabilmemize, eee, yardımcı olur aslında ama bunu o esnada görmek ve uygulamak çok mümkün değil.
Hı. Anladım.
Travma ise kavramsal olarak, yani tanım itibariyle yaşama, sevdiklerimize, vücut bütünlüğümüze ya da inanç sistemlerimize karşı tehdit anlamına gelir.
Hı hı.
Bu tek seferlik bir olayı da kapsayabilir, eee, ya da tekrarlayan ve süreyen bir durum da olabilir bu. Eee, travmalar hem kişisel hem toplumsal olabilir. Toplumsal travmaların bir örneğini İzmir depreminde en yakın zamanda yaşadık. Bunun dışında diğer toplumsal travmalara savaş, terör, bulaşıcı hastalıklar ya da ekonomik krizler de dâhildir. Örneğin, emm, Covid on dokuz pandemisi aslında toplumsal bir travma ama aynı zamanda kişisel bir travmaya da sebebiyet verebilir. Eee, kişisel travmalara neler girebilir? Bir boşanma, örneğin bir ayrılık, bunlar travma örneği olabilir. Eee, istismar, aile içi şiddet, kazalar, trafik kazaları, ameliyatlar, yangınlar, ölüm, bunların hepsi, eee, kişisel travmalara girer. Travma ile krizi arasındaki farkı birazcık daha örneklemek gerekirse şöyle söyleyebiliriz. Covid on dokuz olmak bir krizken, eee, bu sebepten yoğun bakıma kaldırılmak bir travmadır.
Hı, anladım.
Burada ama altını çizmemiz gereken nokta travmanın, evet biz tanımını yapıyoruz, kavramsallaştırıyoruz. Ancak buradaki önemli nokta, eee, hangi olayın travma olup olmadığının kararının o olaya maruz kalan kişiye ait olmasıdır.
Hı. Yani benim için e, Baş edilebilir olan, anlamlandırması kolay olan bir olay. Bir başkası için, bunun için, bu olayla yüzleşmek için aynı donanıma ve aynı geçmişe diyeyim sahip olmayan birisi için bir travma olabilir diyorsun.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. O yüzden, hani, travma ihtiyacıyla bunun hakkında yardım almak için bize gelen birini düşündüğümüz zaman onun, emm, travma için neyi belirlediğine bakarız. Yani onun için travma neymiş? Yani bu, eee, bireysel olarak başka insanlar için bir travma olmayabilir.
Hı hı.
Ancak bu kişi için travma anlamına geliyorsa o ayrıca değerlendirilmelidir.
Hı hı. Aslında bundan, travmadan özellikle kendine yardım kısmında, yani bir sonraki bölümde daha fazla bahsedeceğiz. Ama e, ben de bildiklerimden yola çıkarak şunları söyleyeyim. Kriz yaratan veya e, zor şartlar yaratan her olay sonrasında hepimiz bir yeniden anlamlandırma, e, yeniden bir bakış açısı kazanma sürecine gireriz. Travmaları genellikle bu süreçte bir tıkanma e, veya da bu süreçte bir zorlanma olarak tanımlıyoruz diye hatırlıyorum. En azından e, psikolojik dinamikleri göz önünde bulundurulduğunda.
Hı hı.
Dolayısıyla travmaya yapılan ilk yardımda bu anlamlandırmanın, bu kabullenme sürecinin hızlandırılmaya veya kolaylaştırılmaya çalıştığını, çalışıldığını biliyorum.
Hı hı. Eee, travmadan bahsettiğimiz zaman, eee, ikincil travma dediğimiz bir durumdan da bahsetmemiz gerekiyor.
Hı.
Eee, aslında ikincil travma dediğimiz şey, eee, adından da biraz anlaşılacağı gibi travmatik olaya doğrudan maruz kalmak değil de, emm, buna medyadan şahit olmak, emm, ya da, eee, görgü tanığı olarak o esnada bulunmak, eee, gibi durumlar, eee, dâhil oluyor.
Hı hı. Başkasının travmasına e, tanıklık ederek empati yoluyla e, benzer şeyleri hissetmek e, olarak tanımlıyoruz sanırım.
Hı hı. Bir tür domino etkisi diyebiliriz, yani birbirlerini etkiliyor.
Hı hı.
İkincil travmaya aslında biz çoğu zaman maruz kalıyoruz. Bu nasıl oluyor? Televizyonda izlediğimiz haberlerden, bir kadın cinayetinden, bir istismar, eee, hikâyesinden aslında tetikleniyoruz.
Hı hı.
İzmir depreminde de birçok kişi, emm, İzmir'in yakınında olmamasına rağmen, yani depremi bire bir hissetmemesine rağmen, emm, gerek yazılı medyadan, gerek görsel medyadan, gerek sosyal medyadan haberleri aldıkça, eee, gördükçe etkilendi, eee, ve bunları yeniden yeniden yaşadı aslına bakarsak. O, emm, enkaz çalışmalarında, Bire bir onlara şahit olurken, izlerken yeniden aslında travmalarını yaşadılar.
Evet.
Yeniden tetiklendiler. Eee, belki izleyen kişiler, eee, o doksan dokuz Marmara depremine maruz kalan insanlardı.
Hı hı.
Eee, belki onları yaşayan insanlardı. Kendi travmaları yeniden tetiklendi. Çünkü ne yazık ki, eee, travmaların böyle bir huyu var. Tetikleniyorlar, eee, ve yeniden gündeme gelebiliyorlar.
Evet.
Ve özellikle eğer doğru müdahale edilmemişse zamanında, bunun için çalışılmamışsa tekrar tetiklenme olasılığı, eee, çok artıyor.
Evet, haklısın. Ee, sosyal medya konusunda e, zaten toplum olarak çok bilinçli olmadığımız e, aşikar sanırım. Bu tarz olaylardan sonra sosyal medyada e, verdiğimiz tepkiler, yaptığımız paylaşımlar e, başka insanlar için çok zarar verici olabiliyor.
Evet.
E, bunların sonuçlarını çok iyi görmeyebiliyoruz. Kötü niyetimiz olmasa bile paylaşırken e, zaman zaman hani umut bağlamında paylaştığımız şeyler bile başkaları için aslında çok farklı etkiler yaratabiliyor.
Hı hı.
Bunun hassasiyetine ve bilincine çok e, ulaşamadık maalesef henüz.
Evet, dediğim gibi, yani, amaç aslında, yani, kötü bir niyet olmamasına rağmen, eee, sonuçlarını düşünmeden hareket ettiğimiz için yanlış şeylere sebebiyet verebiliyoruz. Madem buradan açtın konuyu, ııı, istersen bu bağlamdan gidelim.
Aynen.
Eee, ikimizin de ortak aklına gelen şey sanırım, eee, çocukların görsellerinin, emm, medyada kullanılması.
Evet, e, bu son yaşanan olaylardan sonra çok e, büyük bir tartışma konusu oldu. Bunun iyi ki gündeme gelmiş olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bu zannedersem daha önce de çok sık yapılırdı ancak kimse e, ya da buna bu davranışa verilen tepkiler çok e, ana akım medyaya veya ana akım sosyal medyaya diyeyim e, ulaşmıyordu.
Hı hı. Hı hı.
E, neden bunun doğru bir davranış olmayabileceği, neden diğer insanlar için veya e, görsellerin, içeriklerin kahramanları için ne gibi etkileri olacağı çok hesaplanan şeyler olmuyor maalesef. O yüzden biraz ondan bahsedelim.
Hı hı.
Nedir bunun e, sakıncaları, başka insanların, çocukların e, travma sonrası görsellerinin, e, bedenlerinin sosyal medyada veya fark etmez işte ana akım medyada paylaşılmasının sakıncaları nedir?
Öncelikle bunun bir hukuki boyutu var.
Hı hı.
Eee, kişisel veriler verilerin, eee, paylaşılması noktasında. Yani o çocuk, o çocuğun fotoğraflarının, çocukların ya da fotoğraflarının paylaşılıyor olması bir izin dâhilinde değil. Özellikle çocuklar diyoruz ama diğer, emm, enkazdan kurtarılan diğer yetişkinlerin de aynı şekilde tabii ki yani. Ama çocuk olduğu zaman burada birazcık daha hassas davranmak gerekiyor. Bununla, emm, nasıl başa çıkacağı çocukların daha zor bu tip durumlarla. Bunlara s büyürken sürekli maruz kalacak olması, aslında büyük bir etken.
Evet. Yani böyle bir olayın, böyle bir hikayenin, medyaya yansıyan bir hikayenin istemsizce bir kahramanı oldu.
Eee, her Hı hı. Hı hı.
Ee, bunun sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacak ileride.
Eee, evet, yani, tabii ki ben de böyle büyük bir, eee, mutlulukla izledim haberleri. Yani, işte, Aydın'ın kurtarılmasını böyle gözümde yaşlarla izledim.
Hı hı.
Çünkü benim için evet, gerçekten bir mucizeydi ama, eee, orada birçok dinamik devreye giriyor. Yani, bir yandan orada annesini kaybettiğini öğreniyorsunuz.
Evet.
Eee, kız kurtarıldı ama annesiz kalacak. Sonra bir anda, eee, o binanın, sadece o binanın, ya, işte, o çevredeki o birkaç binanın yıkılmış olması gerçeği, oradaki ihmal, bunların hepsi bir araya geliyor. Yani, ister istemez tabii ki etkileniyorsunuz ama dediğim gibi, yani, orada ben de o haberi paylaşırken, yani, evet, kurtuluş, bir mucize, eee, kelimeleri ya da umut verici kelimeler bize iyi geliyor ama orada düşünmemiz gereken şey aslında bize neyin iyi geldiği değil de, eee, bu haberi paylaşmanın aslında ne anlama geldiği.
Hı hı. Aynen.
Bireysel, emm, çıkarlarımızdan diyeyim ama yanlış anlaşılmasın, bireysel ihtiyaçlarımızı doyurmak yerine, eee, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onları konuşabiliriz.
Evet, o zaman ben de biraz e, sosyolojik boyutuna değineyim olayın. E, medyanın böyle bir etkisi var. Medya hikayeleri çok kısıtlı boyutlarıyla sunuyor, öyle değil mi? Yani bir yaşanmışlık, bir yani çok ağır bir deneyimden bahsediyoruz ama biz tabii ki bunun çok kıs- e, sınırlı bir kısmını görüyoruz medyada.
Hı hı.
Bir görüntü, bir resim veya kısa bir e, video kaydı. E, bu hiçbir zaman insanların hikayelerini, insanların yaşadıklarını e, bize tam olarak göstermiyor. E, bunun yanında yaşanan olumlu gelişmeler paylaşıldığı zaman bile bunun içeriğinin nasıl gösterildiği, mesela bu, bu haberin e, bize gelmesi ve çok sevindirici. Ama bunun hangi görsellerle, hangi materyallerle bize ulaştırıldığı e, hem hukuki olarak e, hem psikolojik olarak hem e, izleyenler ve sürekli bu görüntülere maruz kalanlar için hem de e, olayın kahramanları için e, çok zedeleyici olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diğer yandan da senin de söylediğin gibi başkalarının yaşadıkları ve geçirdik, geçirdiği e, zor deneyimler veya atlattığı zor deneyimler bizim için bir mutluluk sebebi olması veya bizim kendimizi avutmamız için bir materyal olması biraz tartışmalı bir olgu.
Yani, şöyle, umut önemli. Çünkü biz orada gerçekten, eee, travmatik bir olaya maruz kaldık. Hayata dair, geleceğe dair kaygılarımız arttı.
Hı hı.
Eee, çünkü doğal bir afetten bahsediyoruz. Yani deprem önüne geçemeyeceğimiz bir durum, engelleyemeyeceğimiz bir durum.
Eee, dolayısıyla bunlar tetikleniyor. Eee, ama orada ne oldu? Birilerinin o enkaza neden girdiğini ve bütün ihmalleri göz ardı ederek konuşuyorum.
Evet.
Oradan çıkıyor olması, eee, bizim yaşama dair, geleceğe dair umutlarımızı yeşertti mi? Evet, yeşertti. Çünkü bir umuda tutunma ihtiyacı hissediyorduk ve onu bulduk. Ama sonra ne oldu? Emm, o Elif'in, emm, onu kurtaran, eee, ekipteki görevliye, görevlinin elini tutuyor olması adeta bir simge hâline geldi. Birçok kişi tarafından da paylaşıldı. Üzerine anlamlandırmalar yapıldı. Bu tutuştan bir sürü çıkarım yapıldı vesaire. Tamam, bunları bir şekilde anlıyoruz. Sonra ne oldu? O görsel alındı ve bir hediyelik eşya şeylerine döndü. İşte kupa yarattılar, kitap yarattılar, bardak altı yarattılar ve bunları satmak için, eee, bir siteye koyuldu.
Evet.
Tepki topladı. Tabii ki tepki toplar. Yani burada o umudun masumiyeti gitmiş oldu çünkü. Orada amaç başka bir şeye dönmüş oldu.
Evet.
Bu aynı işte o fotoğrafların paylaşılma motivasyonuyla sonrasında ne olacağının, eee, kontrol edilememesiyle eş oranlı olarak gidiyor.
Aynen. Ee, tabii bu çok daha <laughs> ekstrem bir boyutu olayın.
Tabii ki, tabii ki yani evet ama
Hani e, ama dinamikler aşağı yukarı aynı şekilde. Tartışmalı olan şey başkalarının deneyimleri, başkalarının travmalarının e, bir başkası için kişisel olarak olumlu bir deneyim arayışına dönüşmesi etik olarak çok tartışmalı bir e, olgu. E, bir de diğer yandan büyük ve toplumsal olarak çok olumsuz bir olayın e, olumlu imgelerle bombalanması biraz neden bu olumsuzlukların yaşandığıyla ilgili yapılması gereken tartışmalara çok yer bırakmıyor. Deprem kontrol edilebilir bir e, olay değil. Dünyanın deprem olma olasılığı olan herhangi bir yerinde herhangi bir zamanda olabilecek bir şey. Ancak bizim buradan nasıl etkilendiğimiz veya bizim kötü etkilenmiş olmamız birilerinin bir noktada bazı hatalar yapmış olmasıyla alakalı. Yani bu olayın içine giren mucizeler, kahramanlıklar ve umut hikayeleri aynı zamanda yapılan hataları, ihmalleri ve sorumsuzlukları da bunların tartışılmasının önüne geçiyor olabilir. Bunlara medyada pay bırakmıyor olabilir. Ee, bunu da unutmamak lazım. Ee, olumlu mesajları paylaşırken neden bunları yaşadığımızı e, unutmamamız, yeri geldiğinde tartışmaya açık olmamız lazım.
Kesinlikle. Şimdi istersen biraz travma için, travma sonrasında, eee, verdiğimiz tepkiler üzerine konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Bunu sürekli söylüyoruz. Yine yineleyeceğim. Anormal bir duruma verilen anormal tepkiler normal. Dolayısıyla her tepkiyi kendi bağlamında değerlendireceğiz. Travmada da aynı şekilde.
Bedensel, e, fiziksel, duygusal, düşüncesel, hatta davranışsal bazı tepkiler veriyoruz. Örneğin duygusal tepkilere neler girer Kerem? Aklına neler geliyor?
Duygusal tepkiler, öfke, üzüntü, e, anlamsız bir suçluluk e, gibi çok farklı şekilde, çok farklı insanlar tarafından çok farklı şekilde deneyimlenebilir.
Hı. Hı hı. Hı hı. Bahsettiğimiz kaygı, korku, umutsuzluk, çaresizlik, belki pişmanlık, karamsarlık.
Hı hı. Hı hı.
Düşüncesel tepkiler diye düşündüğümüz zaman da, e, bu düşüncede dağınıklıklar, unutkanlıklar, dikkat dağınıklıkları, hatta rahatsız edici rüyalar görmek, bunların hepsi düşüncesel tepkilere girer.
Hı hı.
Aşırı bir stres halinden bahsettiğimiz için fiziksel tepkilerimiz de bununla eş oranlı olarak, e, devam eder. E, mide bulantısı yaşayabiliriz, nefes darlığı çekebiliriz, aşırı bir yorgunluk hissedebiliriz, kasların kasıldığını, gerildiğini hissedebiliriz, baş ağrısı, göğüs ağrısı hissedebiliriz.
Hı hı.
E, iştahımız artabilir ya da iştahımız tamamen kesilebilir. Davranışsal tepkiler sence neler olabilir?
E, iki boyutta karşımıza çıkıyor. E, hem aşırılıklar hem de e, geri çekilmeler, geri adım atmalar. Yani örneğin sürekli bir panik hali, sürekli bir gerginlik hali veya daha katatonik tepkiler, yani bir hareketsizlik, e, depresif olma durumu.
Hı. Ee, dediğim gibi içe kapanma, konuşmama olabilir. Kaçınma davranışlarına bir seçenek olarak aslında alkol ve madde kullanımı da giriyor.
Hı.
Ee, davranışsal tepkilerde bunlardan da söz etmek mümkün. Odağı sürekli uzaklaştırmak adına, e, başka bir işle uğraşmak, sürekli kendini meşgul etme davranışı gibi durumlar, e, yine kaçınma davranışı olarak bu tepkilere denk geliyor.
Hı hı.
Kendimizi soyutlamak, sosyal çevreden uzaklaşmak ya da işte kendimizi, e, öz bakımımızı ihmal etmek, işi ihmal etmek gibi durumlarda aslında verdiğimiz davranışsal tepkilere örnek. Ancak bu noktada önemli olan şey bunun ne kadar sürdüğü, yani belirtilerin ne zaman, e, bir yardım alınması, e, sinyali verdiğinin farkına varmak.
Hı hı.
Bu genellikle tabii ki yine kişiden kişiye ve travmaya maruz kalınma miktarı, e, ve travmanın, e, özelliğine bağlı olarak değişebilecek bir konu olmakla beraber belirtilerin genel anlamda bir ay içerisinde geçmesi beklenir. Ancak bir ay sonrasında aynı yoğunlukta, e, belirtileri hissediyorsak bir yardım alınması gerektiğinin sinyalleri verilmeye başlanmış demektir.
Evet. Psikolojik ilk yardım e, pratikte nasıl yapılıyor ondan bahsedelim mi?
Evet.
Psikolojik ilk yardımın beş tane evresi vardır. Birinci evrede psikolojik ilişki kurmak vardır. Burada neyden bahsediyoruz? Aslında kişinin anlaşıldığının, duyulduğunun, desteklendiğinin hissettirilmesi var.
Hı hı.
O duygusal hissettiği o duygusal yoğunluğun azaltılması var. Ve daha önce bahsettiğimiz gibi var olan problem çözme becerilerinin yeniden, e, kazandırılması için çalışmak var. E, ikinci aşamada bu problemin boyutlarının ne olduğu araştırılır. Yani bir ayrıştırma yapılır. Acil olan gereksinimler nelerdir ve acil olmayanlar nelerdir diye. Ona göre bir yol izlenir. Temel ihtiyaçlardan, e, yola çıkarak, e, devam ederiz.
Hı hı.
E, üçüncü evrede var olan bu sorunların çözümleri, olası çözümlerinin ne olduğu yine, e, aciliyetlerine göre değerlendirilerek sunulur. Dördüncü evrede de kişinin somut adımlar atmasına yardımcı olunur. E, yavaş yavaş adım adım ilerlemesi sağlanır. Bunlardan sonra beşinci evrede eğer adımlar sırasıyla gittiyse ve, e, adımların aslında başarıyla, e, devam ettiğinden eminsek izleme aşamasına giriyoruz.
Hı.
Yani bu zamana kadar olan şeyleri kişi nasıl içselleştirdi, nasıl, e, hayatına entegre etti, neler değişti, bunlara bakıyoruz ve bir kontrol görüşmesi ayarlıyoruz daha sonrası için. Olabildiğince, e, tanımlayıcı, anlatıcı bilgilerin, e, açıklayıcı bilgilerin verildiğinden emin olduktan sonra bir tekrar görüşmesi planlanıyor ve, e, kişi aslında izlem altında kalmış oluyor.
Yani bu aşamada yaptığımız ilk yardım sürecinin e, sürdürülebilirliğini test ediyoruz.
Hı hı, evet, aynen öyle.
Anladım.
Gerektiğinde tekrar, zaten tekrar görüşmeleri yapılıyor. Gerektiğinde tekrar müdahaleler başlıyor.
O zaman yavaştan programın sonuna geliyoruz. E, nelerden bahsettik? E, kriz ve travmanın farklarından bahsettik. Medyada e, bu kavramların, bu olguların nasıl deneyimlendiğini, nasıl e, paylaşıldığından ve bunların olası etkilerinden bahsettik. E, daha sonra psikolojik ilk yardımı ele aldık. Bir sonraki bölümde de kendi kendimize neler yapabiliriz, kendimiz için, çevremiz için neler yapabiliriz, E, kendine yardım başlığında bunları ele alacağız. Şimdilik bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Programla ilgili veya uzmanlıklarımızla ilgili sorularınızı info at psikomor nokta com adresinden bize iletebilirsiniz. Veya bizim kişisel hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Bizim hakkımızda daha fazla bilgiyi psikomor nokta com adresinden bulabilirsiniz. Sosyal medyadan bizi Facebook, Instagram, Twitter ve LinkedIn üzerinden Psikomor adıyla bulabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.